Kevser adında kayıp bir kız.
Bir an önce nerede olduğunu bulmamız şart.
İş başa düştü.
Başka pis bir şeyler var.
Devran'a bir kız getirdiler. Kamyondan indirip köle gibi peşkeş çektiler. Kızı oradan çıkaracağım.
Kaçabilecekleri bir tek yer var. Sungur Boğazı.
Buradan geçeceklerine nasıl bu kadar eminsin dede?
Çok soru soruyorsun, çok artist. Yaklaşmayın, sıkarım!
Yarın ekibimde göreve başlıyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Arka Sokaklar dizisinin yedi yüz on sekiz bölümün özeti hakkında konuşacağız. Haydi videoya geçelim. Ekip yine fişek gibi. Her biri ailenin üyesi haline gelen usta oyuncu kadrosunu sürpriz isimlerle güçlendiren Arka Sokaklar'ın yeni sezon tanıtımı ve afişi konuşulmaya devam ediyor. Aksiyon sahneleriyle filmlerine taş çıkaran fenomen yapım, Rıza Baba ve ekibinin merdivende verdiği pozla Arka Sokaklar hayranlarından tam not aldı. Dizinin fanları sosyal medya paylaşımlarında ekip yine fişek gibi, afiş ateş ediyor, yeni sezonun iddiası afişten belli gibi yorumlar yaptı. Sürpriz isimler kadroda. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizisi olmasının yanı sıra, projenin yaratıcısı Türker İnanoğlu'nun anısını da yaşatan Arka Sokaklar ve çatısı altında ekran yolculuğunu sürdürüyor. Fenomen yapım sezona Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan, Oya Okar, Ozan Çobanoğlu, Ebru Cündübeyoğlu, Burak Satıbo ve Sağanağ'ın yer aldığı güçlü kadrosun Sarp Levendoğlu ve sürpriz isimleri ekleyerek merhaba diyor. Senaryosu ilk başladığı günden bu yana Ozan Yurdakul ve Sinan Yurdakul'a emanet olan dizinin yönetmen koltuğunu yeni sezonda Baran Özçaylan ve Eray Koçak paylaşıyor. D imzalı Arka Sokaklar, yeni sezonuyla Cuma saat yirmide Kanal D ekranlarında izleyici karşısına çıkacak. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.